Herkese merhaba, ben Panasonic Lumix Video Ambassador'u Yücel Özel. Bu videoda Panasonic Lumix G dokuz hakkında konuşacağız. Panasonic Lumix G dokuz için ürün gamının en üstünde yer alan G H beş ve G altı gibi modellerin hemen altında yer alan markanın üst düzey fotoğraf odaklı olan bir kamerası diyebiliriz. G H serisi pro video çekimi yapanlar için uzun zamandır oldukça popülerdi ancak G H beşin fotoğraf tarafında yeteri kadar ilgi görmemesi G dokuzu bir adım daha öne çıkarıyor. G dokuzun en önemli özelliklerinden bir tanesi ileri seviye ve pro fotoğraf meraklarının ihtiyaçlarını karşılayabiliyorken video tarafında da dikkat çekici özelliklerin olması onu ideal bir hibrit kamera haline dönüştürüyor. Fotoğraf odaklı bir kamera çünkü elektronik shutter ile yirmi F P S elli kare boyunca otofokusla birlikte fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. Mekanik shutter ile de saniyede dokuz kare altı yüz kareden fazla sürekli otofokus ile çekim yapabilme imkanı sağlıyor. Lumix S serilerinde ve güncel birçok gövdede olduğu gibi sensör sabitleme özelliğini kullanarak sensörü hareket ettirerek, yani sensör shifting yaparak seksen megapiksellik yüksek çözünürlüklü fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Kameranın temel özelliklerine bir bakacak olursak onlar da şöyle. Lumix G dokuz altı yüz elli sekiz gram ağırlığında, yani yedi yüz yirmi beş gram olan G H beşten birazcık daha hafif. G dokuz profesyonel düzeyde bir kameranın yapı kalitesine sahip ve şasisi magnezyum alaşımından oluşuyor. Panasonic'in belirttiğine göre her bağlantı noktası, düğme ve birleşim yeri büyük ölçüde hava koşullarına karşı korumalı olarak geliyor. G dokuzu saran dokulu kauçuk benzeri malzeme ise G H beşinkinden daha kavrayıcı ve kamerayı tuttuğunuz zaman elde daha sağlam bir hissiyat oluşturduğunu söyleyebilirim. Yani pro bir fotoğraf makinesi tutuyormuşsunuz hissiyatında. G dokuzun kullanımı kolay olmasının yanı sıra tutuş ergonomisi oldukça güven verici, parmakların tuşlara erişimi oldukça iyi tasarlanmış. Ayrıca gövdede eskiden beri D S L R gövdelerde alışa geldiğimiz aydınlatmalı üst L C D ekranda G dokuzun gövdesinde bulunuyor. Kameranın elektronik vizörü altmış ve yüz yirmi F P S'de çalışabiliyor ve üç nokta altmış sekiz milyon noktalı ve sıfır nokta seksen altı x büyütme sağlıyor. Kamerada tam boy H D M I çıkışı, kulaklık çıkışı ve kamerayı şarj etmek ve data aktarımı yapmak için U S B üç sıfır bağlantı noktası ve mikrofon girişi mevcut. E, aynı zamanda, e, kamerada iki adet S D kart yuvası var ve bunlar U S iki kartları destekliyor.
G H beş ile aynı bataryayı kullanan kamera yaklaşık olarak dört yüz fotoğraf çekimi yapabiliyor bu bataryayla. Gövde üzerinde atanmış bir A F kontrol düğmesi var ve bu sayede A F kilidi ya da A F modunu seçebiliyorsunuz. Ayrıca çok fonksiyonlu hem menü içerisinde hem de otofokus noktalarını seçebileceğimiz basılabilir bir joystick var gövde üzerinde. Tabii ki gövdede kişiselleştirilebilir on adet düğme de bulunuyor ve bunları kendi kullanım senaryonuza uygun bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıca Panasonic gövdenin ön sol bölümüne iki yollu bir fonksiyon switch eklemiş. Bununla kişisel olarak şu işlevlere erişebiliyorsunuz. Lumix G dokuzu hem Bluetooth hem de Wi-Fi üzerinden mobil cihazlarınıza bağlanıp kontrol edebiliyorsunuz. Lumix G dokuzda kontrast bazlı D F D teknolojisi denen derinlik algılayabilen bir otofokus sistemi var. iki yüz yirmi beş noktalı otofokus modu ve bölgesel seçimle çalışan otofokus ve ayrıca insan ve hayvan takibi yapabilen otofokus modları bulunuyor. Yaptığım testlerde kontrast bazlı bir sisteme göre oldukça tutarlı çalıştığını gördüğüm bir netice elde ettim. Netice olarak piyasadaki kontrast bazlı otofokus ile çalışan kameraların hemen hemen hepsinden daha verimli ve isabetli bir otofokus deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Lumix G dokuz gövde içerisinde beş eksenli sensör sabitleme özelliğiyle geliyor. Ayrıca kullandığınız lens üzerinde optik sabitleyici varsa onu da hesaba katarak altı buçuk stopa kadar C I P A tarafından resmi olarak test edilip onaylanmış stabilizasyon sistemine sahip. Video ve fotoğraf imaj kalitesi G H beş ile hemen hemen aynı olduğunu söyleyebiliriz. Fotoğraf tarafında daha önce de bahsettiğimiz gibi sensörün pozisyonunu kaydırarak çektiği fotoğrafları birleştirip seksen megapiksellik yüksek çözünürlüklü fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ee, video tarafında dört K elli ve altmış F P S ve Full H D'de yüz seksen F P S'ye kadar çekim yapabiliyor. Video imaj kalitesi ise G H beş ile çok benzer olduğunu belirtmeliyim. Demek istediğim şu, G H beş ile yapacağınız bir işi, e, Lumix G dokuzun, e, video özellikleri ile de yapabilirsiniz. Yalnızca farklı kodeklerde G H beş kadar fazla çekim moduna sahip değil ve logaritmik, e, renk profili yok. E, ama başta da dediğim gibi bu sizin işinizi sınırlayacak seviyede değil. Yine bu kamerayla bir video çekimi işi yapabilirsiniz. Lumix G dokuz hakkında genel olarak düşünceleri toparlamak gerekirse manzara, portre, aksiyon gibi birçok alanda hızlı ve yüksek imaj kaliteli fotoğraflar üretebiliyorken videoda ise G H serisinden gelen ruhu taşıyarak yine yüksek imaj kaliteli videolar kaydedebilen gelişmiş bir hibrit kamera olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz şimdi kamerayla kaydetmiş olduğum video örneklerine bir bakalım ve daha sonra videoyu kapatalım.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kamerayı Lumix Deneyim Merkezi'nde deneyimleyebilir ve inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.